Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar W124'ü merak eden izleyicilerimiz için bu kısa vlogu hazırlayacağım. Şimdi yorumlarda Mercedes ne oldu diye sorular geliyor. Haklı olarak merak ediyorsunuz. Bu koronavirüsten dolayı, yani salgından dolayı çok fazla hareket edemiyoruz maalesef. W124'ün motoru bitti arkadaşlar. Tamamen yenilendiğini söyleyebilirim. Bu yenilenmeyle ilgili hani ne kadar masraf ettiğimi muhtemelen soracaksınızdır. Şöyle söyleyeyim hemen özetle, yaklaşık 9000 lira gibi bir para gitti. İlk etapta 5000 liralık bir parça almıştık. Ondan sonra birkaç parça daha gerekti. Ve bu tutar yaklaşık olarak 9000 lirayı geçti. Geçmesinin nedeni şu aslında. Bazı parçalarda tereddüt ettiğimiz parçalar vardı. Tereddüt ettiğimiz parçaları da değiştirdik. Örneğin işte yağ pompasının dişlilerinin falan hani değişimi gerekmiyor mu, gerekmiyor mu? Bundan tam emin değildik. Ama kafamızın rahat etmesi açısından şeyi değiştirdik. Yani motoru kompleden elden geçirdik. Motoru daha sonra tüpte çalıştırdık. Tüpte sıkıntısız bir şekilde çalıştı. Bu bizi çok mutlu etti. Patlama probleminin olabileceğini tahmin ediyordum. Patlama problemi olmadı. Şimdi önümde bir rota süresi var. Bu rota süresini aşıncaya kadar, yaklaşık 1000 kilometrelik bir yolu aşıncaya kadar otomobilin kozmetik kusurlarını gidermeye çalışacağım. Şimdi bunlardan ilki, şimdi benim yapacağım kozmetik işlerden birisi bu arkadaşlar. Buradaki parçayı ben söktüm. Bunun için ben Facebook'ta bir tane bunun tamiratını yapan bir grupta bir beyle görüştüm. Sadece şu parça ve şu parçanın tamiratı için, yenilemesi için 500 lira gibi bir ücret talep etmişti. Şimdi buna planım bir zımpara atmak. Zımparadan sonra tamir macunuyla bir yeniden bir ince zımparadan geçmek ve boyayıp yat verniği kullanmak. Bakalım nasıl olacak. Bu konuyu daha evvel yapmamıştım. Hani bilmiyorum, sadece mantık olarak bir çalışma yapmaya çalışacağım. İlk önce böyle üstündeki kaplamayı şöyle göstereyim. Şimdi bundan çıkanlar zaten şeymiş, vernikmiş. Bir şu kısmı kaldı. Bir taraftan da bunu göstereceğim. Şöyle. Önce ısıtıyorum daha kolay çıkması için. Ateşi görünce kabarcıklar oluyor zaten. Hemen şöyle bir deneyeceğim.
Pat patı görüyor musunuz? Sıcak. Sıcağı yedikçe böyle bir çatlama patlama oluyor. Ve sıcağın etkisiyle çok daha kolay soyuluyor. Şimdi genel olarak pürüzler var. Bunlar için de bir ince zımpara yapmak lazım. Tamam usta. Zımparadan sonra konsol bu şekle aldı. Şimdi şuralarda biraz derine girmek zorunda kaldık ama macun çekmeyeceğiz. Hani ileride çatlamaması için. Buna bir kaliteli bir boya. Ondan sonra bir yat verniği çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Sesim umarım sağlıklı bir şekilde geliyordur. Şimdi arkadaşlar buna şu parçayla bunun üstündeki küllük kısmının onarımı için 500 lira para söylemişlerdi. Başka bir yerde de çıkmasını ben 200 liraya bulmuştum. Şimdi benim yaptığım toplamda masraflar. Şu boyayı göstereceğim. Reklamı olabilir. Bu silikonlu vernikli ahşap için bir boyaymış. Bunu 35 liraya aldım. Bu şeffaf vernik, parlatıcı, parlak vernik daha doğrusu. Bunu 20 liraya aldım. Bir de 5 liraya fırça aldım arkadaşlar. Bunu hep birlikte şimdi yapacağız. Boyayı ceviz tonunda aldım. Şimdi benim bu işi yapmamdaki amaç aslında hem otomobile olan tutkum hem de bu tür işleri sevmem. Boyayı ceviz renginde aldım. Bu silikonlu boya dediğim gibi. Şimdi hemen şöyle biraz karıştırıp bakalım 500 milyon lira istedikleri tamiratı biz nasıl yapacağız? Bir de burada hani ben bu işin uzmanı değilim. Sadece fikir yürüterek yapmaya çalışıyorum. Çok çok bu araya gider, yenisini alırım yani de. Umarım öyle bir şey olmayacaktır. Boya karıştı.
Desen şu şekilde olduğu için ilk önce desene vuracağım. Şu şeylerin izi kaldı arkadaşlar biraz. Şu kısımlara şey girmiştik. Fazla girmiştik zımparayla maalesef. Onlar kaldı. Belki boyayı birkaç kat vurabilirim. Şöyle hızlı çekimi alayım. Burada da siz çok şey yapmayın. Boyayı bitirdim arkadaşlar. Dün bitirmiştim. Bugün de kurumaya bıraktım. Şöyle sizlere de göstereyim. Şimdi açık konuşmak gerekirse böyle çok 10 numara 5 yıldız olmadı ama ben kendi işçiliğime 10 üzerinden 7 puan veririm. Sizler bu işçiliğe 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Lütfen yoruma yazın. Şimdi son olarak bu boyanın üzerine şuradaki böyle kalıntılar gene duruyor. Zımparayla girdiğimiz kısım biraz duruyor. Ona yapacağım bir şey yok açık konuşmak gerekirse ama sonuç itibariyle ilk halinden daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yoruma yazın. Şimdi şu parlak verniği kullanacağım. Sprey verniği. Bu da kuruduktan sonra takacağım. Parlak verniği kullandıktan sonra belli kısımlarda bir beyazlık oldu. Umarım vernikten değildir. Daha kötü oldu açıkçası şuralar. Herhalde bunu temizlemek zorunda kalacağım. Umarım yaptığım iş araya gitmez. Dün şeffaf vernik çektikten sonra, yani normal boyanın üzerine şeffaf vernik attıktan sonra böyle bir beyazlaşma oldu. O beyazlaşmadan dolayı maalesef yeniden boyayı kazıdım ve yeniden boyadım. Bu şekilde aldı. Son hali bu. Daha fazla uğraşmayacağım. Böyle 10 numara 5 yıldız olduğunu söyleyemem ama eskisinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu arabamıza bir takalım. Sonunda tamamlayabildim arkadaşlar. Ve takınca bu şekli aldı. Şimdi şu küllükle şura arasında böyle tam olarak birebir aynı değil ama çok sırıtmıyor açıkçası. Eskisinden de güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de şu kısım var. Orta bu havalandırma düğmelerinin olduğu kısım var. Şurada şöyle çatlaklar var. Bunu yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum. Onu zamana bırakacağım. Bir de ahşap vites topuzu alacağım. Şimdi bu işçilikle ilgili bu kadar. Bir de motora neler yaptırdım. Hani son olarak gelin ona birlikte bir bakalım.
Bir motorunu çalıştırdım arkadaşlar. Şimdi motorun sesini, mikrofonu bir yaklaştırayım, dinleyin. Böyle saat gibi çalışıyor. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Hani yolda giderken böyle biraz daha kafanız rahat ediyor. Her ne kadar eski bir araç olsa da, her an sorun çıkartma ihtimali söz konusu olsa da motorun bu kadar sağlıklı çalışması, hani sesini dinlediğim zaman herhangi bir takırtı yok, tıkırtı yok, böyle hışırtı yok. Bu gerçekten beni çok mutlu ediyor. Şimdi motor yapıldıktan sonra şu şey, havalandırma filtresinin kapağı kötü duruyordu. Bunu boyattım arkadaşlar. Bu şekli aldı. Şöyle uzaktan da göstereyim. Parladı. Aslında ben şu manifold kapağını da boyatmayı planlıyordum ama orada şeye yetişemedim. Hani rotar süresinde, yenilenme süresinde parçayı alıp ben ilgilenemedim. O yüzden ora kaldı. Ora daha basit olduğu için orayı boyattım. Son olarak da böyle bir görüntü aldı. Şimdi şeyde bir sorun var. Yağ basınç ibresi. Onu gelin hemen size şöyle göstereyim. Ne yapacağımı da kısaca bahsedeyim bu dakikadan sonra. Şimdi normalde W124'lerde yağ basınç ibresi şu şekildedir. Kontağı açtığınız zaman hemen böyle 3'e çıkmaz. Marşa bastığınız zaman çıkar. Bu biraz erken çıkıyor. Muhtemelen yağ basınç müşüründe bir sıkıntı var. Onu değiştireceğim. Şu şeyi zaten gösterdim. Belki yaparım, belki yapmam. İlerleyen dönemde şu göğüs kaplanacak. Şurada bir çıkmacıya gideceğim. Şu parçadan arayacağım. Şurada bazı sıkıntılar var. Aynası kırık. Aynasını yaptıracağım. Başka aklıma gelen bir direksiyonunu güzel bir şekilde kaplatacağım. Kaplatayım mı, kaplatmayayım mı bilmiyorum ama şurası gerçekten çok kaliteli. Şöyle baktığınız zaman her şey duruyor yerli yerinde ama şunu almam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o çok çirkin duruyor. Bir koltuk döşemelerini bir elden geçireceğim. Şimdilik benim aklıma gelenler bu kadar. Yine W124'e el attıkça bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.